Merhaba canlar, sizinle birlikte bütün hem Brawl Stars oynayacağız ama canlar, Null Brawl Stars oynamayacağız. Target oynayacağız. Bir arkadaşlar bu etapım sıfırlandı. Ondan dolayı bu etaptan uzun zamandır video atmıyorum. 15 karakter oldu. Normalde 30'du. 20 idi arkadaşlar. Tenci vardı hesapta, artık tenci yok, hesap sıfırlandı. Daha efsanevi tenci olan hesap. Acanlar hemen dün şeytandım. Şeytandım, şu an meleğim. Melek. Acanlar hem burada en çirkin benim. Size söyleyeyim. Ben buradaki en çirkin seçiyim ben. Adam ha, ben birinci sıralamadayım. Yani bayağı iyi.
I'm detecting seismic activity.
Bana şunu seçti ya. Tamam. Bir. Oyundan arkadaşlar oyuna girip arkadaşlar oyuna giriyorum. İnşallah atma da. Acanlar bazen ciddi ekran tutuluyor. Bilmiyorum ama ciddi küçülmüş olabilir. Acaba açmayalım. Arkadaşlar zaten bu video tutu olacak. 7 tahta falan olacak. Diğer video atacağım. O bayağı uzun olacak. 20 tahta olacak. 20. tahtayı vuracağım. Böylesine şu an konuşmayacağım ve
Yo-yo ho and a bottle of barnacles.
A shooting star flies across
You're so much ignorant work, so little time.
A gentle voice calling from afar that lifts me off my feet. One day I know I'll learn to spread my wings and I rise into the sky.
Geology rocks! Mystery of history.
Time to move to the boombox groove.
Arkadaşlar bakın bak. En iyi o. Şu an adamlar iki bilek.
Time to move to the boombox groove.
Bir bilek. Ama ben bir. İyi Şuna da şöyle yapalım.
Let's go. Time to move to the boombox groove.
Neyse arkadaşlar. Birazcık burayı bıraksak olur. Yani çok bir şey olmuyor. Hesap ajanlar. Hesap çocukta benden bile iyi. Adamda açamalı var ama adamda ne? Neyse arkadaşlar, adamla bundan oynamamıza gerek yok. Yok, Çınar Çınar Çın. Harcanlar bu kulübe katılabilirsiniz. Kulübü göstereyim. Kulübü bu değil. Kulübe hemen satılabilirsiniz. Açık Tücü Türk. Lütfen satın harcanlar. Açık Tücü Türk. Sıfır tuba televizyon hani bir şey olmaz.
Büyücü olmaz. Zaten çocuk dünya var. Büyücü üye var arkadaşlar. Yani ateş çünkü Türk bence yazın. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Bu türü bitirebilirsiniz. Ben de ateş çünkü Türk iyice batın açarlar. Çok iyi bir tülüp. Yani en sevdiğim ettiğim tülüplerden biri arkadaşlar. Ateş Türk arkadaşlar yani bu. Buna şimdi başta bir şey yitirmeyin diyorum yani. Arkadaşlar hem ardını ciddi atabilirsiniz.
Triangulation rocks the nation.
Şurada alacağım. Ardını ciddi atabilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar atabilirsiniz. Ben oynuyorum yani. Söyleyeyim. Hangi renk yapar? Mesela. Arkadaşlar. Nane sana sözüm bu. Son ama yine de sana isteyebilirsiniz. Sesim çıkıyor. Belki dersiniz olur. Belki artık ciddi olur.
Will you learn?
Bilmiyorum, hiç denemedim de. Doğru olur mu acaba? Merak ettim. Olur da olur arkadaşlar, deneyebilirsiniz. Yani hesabıma göndermez ama neyse hadi. Belki gönderir. Arkadaşlar şimdi açanlar son bir iki biletimiz kalmış. Zaten hocamlar hem burada avlıyor. Babamlar dedi çok küçük ama ben yine de kapatayım. Arkadaşlar size var. Neyse şu anda atalım şuradan. Neyse arkadaşlar. Bir iki bir üçlü hesaplaşma oynayat ve açanlar. Şu an beni sesimi duymayacaksınız ve sesimi duymuyorsunuz. Neyse.
Let's uncover the mystery of history.
Eureka! No, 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 no! Are really being trapped on this level? No, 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 no! Your best is my worst.
2000 yıldız oyuncusu benim arkadaşlar bence. Yıldız oyuncu bizim ekipten değil ama benim. Yıldız oyuncu benim. Benim. Ha, canlar. Beyazı açacağım. Boyu değil arkadaşlar. Canım beyazı. Ben anlıyorum. Şu ne? Acaba şu ödüller dolu topa tututunu açmak için toplam 1500 tova ya ulaşmalı ya da savaşçılarından biriyle ödüllerden dolu topa tututunu açmak için toplam 1500 topaya ulaşmalı ya da savaşçılarından biri. Hızlıca topa tapmamı evet. Yani arkadaşlar senin 1000 topa hayata yazmam. Yani ben neden savaşçıma 1000 topa yani yapayım ki, yapmayacağım ki daha. Zaten bu güncelleme gelene kadar evet.
Arkadaşlar videomu bu kadar. Bir tane daha video çekeceğim. Ama bu video önce yayınlayacağım. Önce bu videoyu yayınlayacağım. Ardından hemen bir video daha tercih merak etmeyin. Ve tüle tüle.